Herkese merhabalar arkadaşlar. Almanca A bir seviyesi cümle örnekleri ve çevirileri videolarımıza devam ediyoruz. Bugün A bir seviyesindeki son videomuzu çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on cümle örneğimiz var. yüz altmış birinci cümleden başlayarak yüz yetmişinci cümleye kadar devam edeceğiz. Ve A bir seviyesini yüz yetmiş cümle ile tamamlamış olacağız. Tıpkı İngilizce'deki gibi. İngilizce'de de yüz yetmiş cümle örneği yaptım A bir seviyesinde. Ve bundan sonraki seviyelerde A ikide daha fazla cümle örneği analizi yapacağız değerli arkadaşlar. Evet, bizim videolarımız diğerlerinden daha farklı. Biz sadece çeviri yapmıyoruz. Aynı zamanda konuları tekrar ediyoruz, kuralları tekrar ediyoruz. Dilin ruhunu ve mantığını daha iyi anlıyoruz ve bilgilerimizi böylelikle pekiştirmiş oluyoruz. İsterseniz gelin ilk cümle analizimizle başlayalım. Tanzt du gerne? Dans etmeyi sever misin? Tanzen, dans etmek. Du, sen demek. Gerne bir eylemi severek yaptığımızı ifade eder memnuniyetle. Dolayısıyla dans etmeyi sever misin diyorum. Tanzt du gerne derken. İkinci cümlemiz liest sie jeden Tag? Liest, lesen okumak fiilinin çekimlenmiş hali sie öznesine göre. Burada sie üçüncü tekil şahıs o anlamına gelen ve feminen isimler için kullanılan zamir. Jeden Tag her gün demek arkadaşlar. Tag maskülen bir isimdir. Der Tag. Dolayısıyla altını maviyle çizdim. O her gün okur mu diye soruyorum. Liest sie jeden Tag derken. Lernt ihr neue Wörter? Yeni kelimeler öğrenir misiniz? Öğreniyor musunuz diye soruyorum bu cümlede. Lernen öğrenmek, ihr siz demek resmi olmayan, neue yeni demek, neu yeni demek ancak önünde çoğul bir isim olduğu için ki altını pembeyle ifade ettim, çizdim. Sonuna die artikelinin e'si geliyor. Dolayısıyla neue Wörter kelimeler demek arkadaşlar. Dolayısıyla yeni kelimeler öğrenir misin veya öğreniyor musun şeklinde bir soru soruyorum. Lernt ihr neue Wörter derken. Hat sie ein Fahrrad? Onun bisikleti var mı şeklinde bir soru. Hat sahip olmak fiili, daha doğrusu haben'ın çekimlenmiş hali sie öznesine, zamirine göre üçüncü tekil şahıs o. Feminen isimler için kullanılır. Das Fahrrad, bakın altını yeşil ile çizdim.
Çünkü nötral bir isim das artikeli alır. Önünde ancak das değil, belirsiz artikel olan ein var. Das ein'e dönüşürdü. Die eine'ye dönüşürdü. Der yine eine veya einen'e dönüşürdü akuzatif hallerde. Eğer der Fahrrad olsaydı, öyle olduğunu varsayalım, einen Fahrrad diyecektim. Die Fahrrad olsaydı eine Fahrrad diyecektim. Ancak kelimemiz das Fahrrad olduğu için ein Fahrrad şeklinde yazıyoruz. Çünkü haben ne yapıyordu? Bir nesne aldığı zaman, yani sahiplik eki, o nesne olan her ne ise onu akuzatife çeviriyordu o ismi. Ancak das değişmiyor. Das artikeli olan isimlerde herhangi bir değişiklik olmuyor. Belirsiz artikeli olan ein ifadesi de herhangi bir değişiklik göstermiyor. Onun bisikleti var mı diyorum. O bir bisiklete sahip mi şeklinde de yine sorabilirsiniz. Haben Sie eine große Familie? Geniş bir aileleri mi var? Ya da geniş bir aileye sahipler mi şeklinde soru soruyorum burada. Haben sahip olmak fiili, sie onlar üçüncü çoğul şahıs. Die Familie altını arkadaşlar kırmızı ile çizdim çünkü die artikeli alıyor. Ve önünde belirsiz artikel eine var. Bir oluyor bu. Eine demişiz çünkü önünde Familie var. Die artikelinden dolayı. Yine önündeki sıfat olan büyük ifadesi ya da geniş, kalabalık anlamında da çevirebiliriz. Groß ifadesi ne olmuş? Große olmuş. Yine die'den geliyor bu E eki. Buradaki E eki gibi. Bir büyük aile, bir geniş aile ya da kalabalık bir aile diyebiliriz eine große Familie ifadesine. Spielt er Videospiele? Video oyunları oynar mı veya video oyunları oynuyor mu şeklinde bir soru. Spielen oynamak. Er zamirine göre ki maskülen isimler için kullanılır. Üçüncü tekil şahıs o anlamına gelir. Çekimi spielt'tir. Spielt er oynar mı o veya oynuyor mu? Ney? Video Spiele. Video oyunları oynar mı şeklinde soruyorum. Yine çoğul isim olduğu için altını pembe ile çizdim. Gehst du ins Theater? Tiyatroya gider misin, gidiyor musun şeklinde bir soru soruyorum. Gehst du ins Theater derken. Gehen gitmek. Du'ya göre çekimden de gehst olur. Du sen demek. In das Theater. Ancak in'le das'ı daha önceki videolarımızda da ifade ettiğimiz üzere birleştirebiliyoruz. Buradaki in yönelmeyi ifade ediyor. Tiyatroya gider misin şeklinde bir soru veya tiyatroya gidiyor musun şeklinde bir soru. Gehst du ins Theater?
Ist er dein Onkel? O senin amcan veya dayın mı şeklinde bir soru. Bu bir durum cümlesi. Bakın buradakilerin hepsi fiil cümlesi. Ancak bu bir durum cümlesi. Dolayısıyla sein fiilinin durum cümlelerindeki er, sie, es zamirlerine göre çekimi neydi? Ist'ti. O yüzden ist'i başa getiriyorum ve o kişiyi soruyorum. Bir erkeği soruyorum. Ist er? Dein senin demek. Onkel amca veya dayı demek. Dein Onkel. Bakın deinen Onkel demedik arkadaşlar. Çünkü burada direkt zaten bu kişi soruyoruz. Amca olup veya dayı olup olmadığını öğrenmek istiyoruz. Dolayısıyla özneyi merak ediyoruz. Bir değişikliğe uğramıyor. Nominatif olarak kalıyor. Onkel normalde maskülen bir isimdir. Der Onkel diyoruz. Ist er dein Onkel? O senin amcan mı dayın mı şeklinde bir soru. Reist ihr mit dem Bus? Otobüsle mi seyahat ediyorsunuz veya seyahat edersiniz şeklinde bir soru. Reisen seyahat etmek, ihr siz demek resmi olmayan anlamda. Mit ile demek kendisinden sonra ne yapıyordu? İsimleri dative çeviriyordu. Der Bus maskülen bir isim. Mit ile kullanıldığında dem'e dönüşür arkadaşlar. Das da dem'e dönüşür. Das artikeli olan isimler. Die de der'e dönüşür. Mit ile kullanıldığında, ile ifadesi edatıyla kullanıldığında. Dolayısıyla der Bus dem Bus'a dönüşüyor. Mit ifadesi ile reist ihr mit dem Bus, otobüsle mi seyahat edersiniz, ediyorsunuz şeklinde bir soru. Son cümle örneğimiz Ist er ein guter Freund? O iyi bir iyi bir arkadaş mı şeklinde bir soru. Yine durum cümlesi tıpkı buradaki gibi bir kişiyi soruyorum, onun bir özelliğini. Ist diyorum. Er zamirine göre çekimlenmiş hali sein'in. O bir iyi arkadaş mı? Freund, der Freund maskülen bir isim. Dolayısıyla önündeki belirsiz tanımlık artikel ne oluyor? Ein oluyor. Ancak sonrasında gelen sıfat, eğer böyle bir ifade varsa sıfat, buradaki der Freund'un der'i var ya, işte o der buraya ek olarak normalde gut iyi demek ancak guter diyorum. Çünkü der Freund'dan geliyor arkadaşlar buradaki er ifadesi. Tıpkı die Familie'de ne yapmıştık? Eine große Familie. Bu zaten buradaki die'nin yansıması aynı. Ancak önündeki sıfatı da yine e ekiyle değiştiriyorduk, güncelliyorduk arkadaşlar. Burada da aynı şekilde der Freund olduğu için er eki gelmiş. Ist er ein guter Freund? O iyi bir arkadaş mı? Şeklinde bir soru soruyorum bu cümlede. Evet arkadaşlar, A bir seviyesinde Almanca'da cümle örnekleri ve çevirileri videolarımızı tamamlamış olduk. Umarım faydalanırsınız. Umarım beğenirsiniz.
Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. A iki seviyesindeki videolarımızla devam edeceğiz. Çalışmalarınızda yürekten başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, esen kalın.